Yine pistin haritasını görüyoruz. Bu arada arayollar da çok iyi değil mi ya? Acayip burada farklı parkurlar çıkar. <laughs>
Rally etabı da çıkar bu arada.
Rahat rahat, rahat çıkar.
<laughs> Çok fena. Birkaç tur attırırsın.
Ee, Barum'da, Barum'da hatırlarsın. Tek bir yerde böyle üç tur falan attığınız şeyler var.
Evet. Evet. Çok çok Brezova'ydı galiba ismi. Çok güzel bir etaptı.
Brezova aynen. Hatta o çimenlik alanlarda gelip zıplama noktasıyla falan böyle harika yerleri vardı.
Aynen. Aynen öyle. Evet. Şimdi çok heyecanlı bir yarış başlıyor.
Evet sayın seyirciler. Artık finale kimin çıkacağını belirleyeceğimiz en önemli yarışlardan bir tanesi. Start çizgisinde beş tane Megane'ı görüyoruz. Her zaman olduğu gibi. Evet, pilotlar hazır. Artık son hazırlıklar, son heyecanlar. Işıkların sönmesini bekliyoruz. Rallycross'ta bir anda ışıkların yanıp sönmesi de gerçekten çok heyecanlı bir durum yaratıyor.
Şu Ready to Race yazısı da çok aslında kafa karışıyor.
Evet.
O sönüyor, ondan sonra yeşil yanıyor.
Burada refleksler gerçekten çok önemli derken Ali Dinç çok iyi bir start alarak neredeyse, e, çok rahat bir birinciliğe imza attı ve arkada Kaan Süleymanoğlu çok sıkıntılı bir an yaşadı derken Efe Yazıcı'yla Barkın Anayurt arasında bir temas var.
Harika bir start aldı gerçekten. Çok çok rahat. Gerçekten çok rahat şu an.
Ali Dinç rahat birinciliğini sürdürürken Miraç arkasında üçüncü Efe Yazıcı ve dördüncü Kaan Süleymanoğlu. İlk üçün arası çok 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 kısa. Dördüncü Kaan Süleymanoğlu ve beşinci Barkın Anayurt biraz geri düşse de Ali, Miraç ve Efe arasındaki mücadele gerçekten izlemeye değer derken Miraç bu virajda biraz fazla geriye dışarı taştı ama toparladı ve Efe'den pozisyonunu geri almasını bildi.
Miraç kapıyı açtı. Oo, toparladı ama sonradan.
Bu tarz mücadeleler Rallycross'un doğasında olan şeyler. Efe onu çok ciddi anlamda sıkıştırıyor. İçten bir atak yapmak isteyebilir mi? Ancak o kadar yakın değil. Bu durum tabii ki Ali Dinç'e yarıyor. Ali, Miraç ve Efe birbirleri arasında kıyasıya mücadele ederken ister istemez vakit kaybediyorlar ve Ali Dinç farkı bir nokta dört saniyeye kadar çıkarmış durumda. Miraç ikinci, Efe üçüncü, Kaan dördüncü ve Joker turunu gerçekleştirmiş olan Barkın beşinci. Şu anda Barkın'ın temposu gerçekten çok önemli. Beşinci gibi gözüktüğüne bakmayın. Az önce neler neler yaşadık hepiniz gördünüz. Şu an atacağı hızlı turlar onu çok farklı noktalara taşıyabilir.
Evet. Bu arada ben Miraç, Miraç da çok güzel kullanıyor. Çok güzel gidiyor yani.
Evet.
Ben tanımıyordum kendisini.
Ve çok istikrarlı kullanıyor.
Kesinlikle öyle yani. Onu da tebrik ediyorum.
Yarışın yarısı geride kaldı artık. Üçüncü turun da sonuna gelmek üzereyiz. Birinci Ali Dinç farkı açarak liderliğini sürdürüyor. iki saniyenin bile üstüne taşıdı. Miraç'la Efe arasındaki fark sıfır nokta beş sıfır nokta altı saniye arasında sürekli değişiyor. Ve bu ilk dört pilot hala Joker'e girmiş değil. Muhtemelen Ali bir Joker e, turu kadar kendine avantaj sağlamak istiyor. E, aslında sağlamış da durumda ama biraz da ve girdi.
Ali Joker'e girdi. Joker'e girdi ve çıktı.
Ali girdi, çıktı ve hala birinci olarak final için biraz e, farkında mısın?
İki saniyede farkı var.
Ali genelde Joker'den çıktıktan sonra hata yapıyor.
Evet, evet. Çıkış turunda doğru söylüyorsun.
Orada zaman kaybediyor. Efe ile Miraç'ın e, mücadelesi aslında Ali'ye çok ciddi anlamda e, yaramış durumda.
Evet. Efe Miraç'ı geçti bu arada.
Evet, o sırada Ali'nin Joker turuna biz odaklanmışken Efe'nin ikinci sırada olduğunu ve Miraç'ın üçüncü sırada olduğunu görüyoruz. Arkada Kaan Süleymanoğlu da Joker turunu tamamlamış durumda. Artık son tura girmek üzereyiz. Ee, beşinci turdayız derken Efe Yazıcı Joker'e girdi.
Bu arada Miraç, Miraç, Miraç Joker'e girdi.
A, a, pardon, Miraç Joker'e girdi.
Ee,
Çok özür diliyorum.
yani Efe'nin Joker'den çıkış turu çok kritik şimdi. Yani son turda çok şey olabilir.
Aynen öyle. Miraç bu arada pozisyonunu Kaan Süleymanoğlu'na karşı kaybetmiş durumda.
Kaybetti. Evet.
Yani Kaan Süleymanoğlu bir anda kendini potada bulabilir.
Evet. Efe,
Bakalım Efe Yazıcı'nın pozisyonu ne olacak? Çünkü Kaan Süleymanoğlu ile arasında sadece bir nokta sekiz saniye var ve artık son turda mecburen girmek zorunda Joker'e.
evet.
Başka bir alternatif yok. Bizim de kameralarımız artık Efe'de. Efe'nin performansını merakla bekliyoruz. Joker'e girdi. Hatasız bir giriş. Biraz zaman kaybetmiş gibi gözükse de çıkışta ufak bir temas ve ikinci olarak çıkmayı başardı Efe Yazıcı.
Çok yakın ama
Ali Dinç birinci, Efe Yazıcı ikinci olarak son turun son metrelerinde ilerliyorlar. Kaan Süleymanoğlu'nun attığı hızlı turlar ona maalesef ikinciliği getirmedi. Ve artık son metreler Ali Dinç için. Finalin ilk ismi Ali Dinç.
o o o o
İkinci ismi derken Kaan Süleymanoğlu son dakika bir atak yaparak ikinciliği alıyor Efe Yazıcı'dan. Çok bir
Efe orada çok açtı arabasını yani.
E, E, Efe'nin bir anlık hatası ve bir anlık e, rehavete kapılması muhtemelen ona çok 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 ciddi bir e, kayba yol açtı ve final şansını kaçırdı Efe Yazıcı.
otuz yedi nokta sıfır yetmiş beş görüyorum şu an Ali Dinç'ten üçüncü turda.
Ali ve Kaan.
sıfır altmış dört var Kaan, Kaan'da üçüncü turda.
Evet, bir de beşinci ve sekizinci turlara bakalım ama maalesef otuz altılı bir süre yine yok. Ali Dinç'in otuz yedi sıfır on biri var.